Gözlerim gözünde aşkı seçmiyor. Onlardan kalbime sevda geçmiyor. Ben yordum ruhumu biraz da sanıyor. Çünkü bence şimdi herkes gibisin. Yolunu beklerken daha dün gece. Kaçıyorum bugün senden gizlice. Kalbime baktım da işte iyice. Anladım ki sen de herkes gibisin. Üst bütün unuttum seni, eminim. Maziye karıştı şimdi eminim. Kalbimde senin için yok bir dekinim. Bence sen de şimdi herkes gibisin. Bence sen de şimdi Herkes gibisin.